Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda gene amigurumi tekniklerini anlatmaya devam edeceğim. Daha önceki e, videolarımı sağ üst köşeye tıklayarak oradan ulaşabilirsiniz amigurumi teknikleriyle ilgili videolarımı. Şöyle bugünkü videomda bu kol ve paça kıvrımlarını nasıl yapabiliriz, nasıl düzgün durur ve geriye nasıl bükülmez onu anlatacağım. Şöyle gördüğünüz gibi gayet düzgün bir şekilde duruyor. Ayrıca örgümüzün her iki tarafı da düz arkadaşlar. Şöyle bakın, şöyle açtığımız zaman burada şöyle bunu aynı e, sistemi e, pantolon paçalarına da yapabiliriz. Kol e, ağızlarına da yapabiliriz. E, ayrıca e, bot ayakkabı ördüğümüzde onun kenarlarına da yapabiliriz. Şu şekilde yaptığımızda kesinlikle geriye e, biz bükmediğimiz, açmadığımız sürece bu açılmayıp bu şekilde kalacaktır. Şimdi ben bir tane kolu bu şekilde ördüm. İkinci kolu e, nasıl ördüğümü yarım bıraktım ve onu sizlere göstermek istiyorum. Şöyle örneğin kolun uzunluğunu tamamladık, ördük. Ben bu kolu yirmi sıra örmüştüm. Bunu aynı şekilde bunu da yirmi sıra ördüm. Şimdi bu sıradan sonra bu kol bükümünü nasıl yapacağımı göstereceğim. Evet, buraya kadar ördüm. İşaret ipine geldim. Şu işaret ipinin olduğu yere ilmek kaydırmayla birleştireceğim arkadaşlar. Evet, daha sonra bir tane zincir çekeceğim ve geri döneceğim. Burada bu geri dönüşümde hep arka lobdan öreceğim arkadaşlar. Şöyle. Yani FLO yapacağız. BLO yapacağız pardon. Buradan bu e, kolun yirmi tane sık iğnesi vardı. yirmi tane sık iğne olarak bir sıra BLO olarak FLO pardon BLO olarak örüyorum. Yani arka lobdan. Her bir sık iğneye birer tane. Şöyle yaklaştırayım. Bakın. Arka lobdan sırasıyla örüyorum. Artırma ya da eksiltme yapmıyoruz. Geri dönmemizin sebebi arkadaşlar, bunu büktüğümüz zaman düz tarafı gelsin diye bu şekilde örgümüzü geri dönerek örüyoruz. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde öreceğim. Evet, buraya kadar ördüm. Son sık iğnemi de örüyorum ve ilmek kaydırmayla ilk sık iğnenin tepesine birleştiriyorum. Daha sonra bunun üzerine bir zincir çektim. İki sıra daha öreceğim arkadaşlar. üç sıradan oluşuyor buradaki kıvrımımız. Gördüğünüz gibi iki sırada yapabilirsiniz. Fakat iki sıra e, bayağı bir kısa kalıyor. üç sıra örmenizi tavsiye ederim. Daha da fazla örebilirsiniz dilerseniz. Ama bana göre üç sıra tam ideal oluyor arkadaşlar. Bunu üç sıraya tamamlayacağız. İkinci sırayı örüyorum şu anda. Dediğim gibi artırma ya da eksiltme yapmıyoruz. Evet arkadaşlar, üç sıra ördüm ve son sık iğnemi de yaptıktan sonra burada ilk sık iğnenin tepesine ilmek kaydırmayla birleştiriyorum ve bunu kesip daha sonra ipini içeri alacağım. Şöyle işaret ipini de çıkarabiliriz. Şöyle büküyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde kolu yapmış olduk arkadaşlar. İki kolu da bu şekilde tamamladık. Evet arkadaşlar, bir tane de pantolon paçası başladım. Şöyle pantolonla kol farklı. Şundan dolayı farklı. Kol kolu bitişte yapıyoruz arkadaşlar bu kıvrım yerini. Pantolonda ise başlangıçta yaptığımız için işlemimizi ters yapacağız. Şöyle ters yapacağız. üç sıra ördüm. İlmek kaydırmayla birleştirdim. Aynı şekilde bir zincir çekiyorum. Buraya kadar aynı. Daha sonra döndüğümde burada flo öreceğiz arkadaşlar. Kolda arka lobdan örmüştük. Blo örmüştük. Bunda ise ön lobdan öreceğiz. Ters işlediğinden dolayı işlemimizi de ters yapacağız. Şöyle her e, sık iğnenin tepesine, tek katına birer tane sık iğne yaparak örüyoruz. Bu şekilde. Bakın ön lobun tek katından örüyorum. Arka katı arka tarafta kalıyor. Şöyle her şeyi aynı kolla, sadece e, pantolon paçalarının ön lobundan örüyoruz. Kollarda arka lobdan örüyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar öreceğim. Gene aynı bunda da artırma yapmıyoruz. Kaç tane sık iğnemiz varsa o kadar sık iğne örüyoruz. Örneğin ben pantolonda yirmi tane sık iğne yapmıştım. yirmi tane flo örüyorum. Sık iğnelerimi ön lobdan.
Evet, sıra sonuna geldim. İlmek kaydırmayla birleştireceğim ilk sık iğnenin tepesine ve bundan sonraki örgümü bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. İçten örmek eğer zor geliyorsa şu şekilde çevirip örgümüze böyle devam edebiliriz. Daha sonra pantolonu ne kadar uzunlukta örmek istiyorsanız bu şekilde örmeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ben paçasını bu kadar ördüm. Şimdi geriye e, bükeceğim ve nasıl durduğunu sizlere göstereceğim. Bu tekniği şapkalarda da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şapka kenarlarında. Evet, paçası gördüğünüz gibi bu şekilde muntazam e, bir şekilde duruyor. Biz kendimiz açmadığımız sürece buradan kesinlikle açılmıyor. Burası e, flo ördüğümüz için gayet düzgün ve muntazam duruyor. Evet, yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.